Bir izleyicimiz şöyle bir soru yöneltmiş bize. Köpeğim uykusunda sık sık hareket ediyor, hatta bazen havlayabiliyor. Bu yaptığı hareketler normal midir? Şöyle tabii bütün köpek severlerin yaşadığı bir şey aslına bakarsanız. Ben de ilk defa rastladığımda çok şaşırmıştım köpeğe ne oluyor diye. Köpekler uykusunda bayağı ciddi böyle koşar gibi hareketler yapıyorlar. İşte patilerini sallayabiliyorlar. Ee, ve bazen de e, havlayabiliyorlar hatta uykulu esnasında. Hatta siz köpeğinizin o an uyuyor mu uyumuyor mu onu anlayamıyorsunuz, şaşırıyorsunuz. Köpek severlerin çok sık rastladığı bir konu. Onlar da, köpeklerimiz de aynı bizler gibi rüya görüyorlar ve e, nasıl ki bizler rüyalarımıza bazen tepki verebiliyorsak onlar da rüyalarına tepki veriyorlar. İşte koşuyorsa patilerini hareket ettiriyorlar veya da bazen çok artık ne görüyorsa, korkuyorsa rüyasında aniden fırlayıp koşmaya başlıyor. Böyle hatta videolar var YouTube'da, koşar gibi rüya esnasında koşup ondan sonra da gerçek hayatta uyanıp koşmaya başladığı şeklinde videolar. Böyle durumlar gayet normaldir. Bunun herhangi bir hastalıkla veya sağlıksızlıkla bir alakası yoktur. Tamamen köpekler de insanlar gibi rüya görürler. Ama tabii ki bunu da çok küçük bebeklerde hani bu videoyu seyredip de hani bazen köpeklerimiz kan şekeri düşüyor, hipoglisemiye giriyor ve uyuyakalıyorlar. Uyku esnasında kasılma hareketleri yapıyorlar. Şimdi bununla, bu çok farklı. Bu ikisini birbirine karıştırmamak lazım. Ee, eğer köpeğimiz çok bebekse, evimize yeni getirdiysek, bir stres altındaysa, o gün yemek yemediyse ve bunları yapıyorsa o zaman benim size tavsiyem gerçekten uyuyor mu uyumuyor mu uyandırıp da emin olabilirsiniz böyle bir durumda. Aa, nasıl olsa rüya görüyordur, bunda bir şey yoktur deyip de ondan sonra daha kötü sonuçlarla karşılaşmamak adına. Dediğim gibi çok küçük ırk bir köpeğiniz vardır, bu hareketleri yapıyordur, o gün yemek yememiştir, kan şekeri düşmüştür. Bu tamamen farklı bir konu. Bunların karışmaması gerekiyor. Ama normal günlük hayatta sizin köpeğiniz işte büyük erişkin bir köpek uyurken böyle hareketler yapıyor. Bu tamamen normaldir. Hiçbir müdahale yapmanıza da hiç gerek yoktur.